Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni görevle birlikteyiz. Hususi vazifemiz ve sonraki görevimiz açık durumda arkadaşlar. Ama ben bugün sonraki vazifeyi yapacağım. iki yüz otuz iki akçe iki tecrübe. Hususi vazife de beş yüz akçe sekiz tecrübe yapıyor. Bunu yarın oynayacağız arkadaşlar. Bugün e, sonraki görevi oynayalım ama öncesinde şu canımız biraz düşük. Abdest yerine gidelim. Abdesti alalım. Canımızı fullleyelim ve sonrasında sonraki görevi merak ediyorum. Bakalım nasıl bir görev gelecek. Şu abdesti bir yenileyelim. Canımız fullensin. Şimdi sonraki vazife şuradaymış arkadaşlar. Sonraki vazifeye gidip görevimizi alalım. Yolumuzun üstünde at varsa ata bineriz. Bir daha at aramaya gerek yok. Koşarak da hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. Şuradaki ata binebiliyor muyum? Eğer var mı onda? Evet varmış. Atla bakayım. Atla oğlum. Abi nasıl nasıl becerdin onu oradan oraya atlamayı? Hadi bakalım. Hadi köheylan. Hadi köheylan. Sonraki görevi halledelim ve akçelerimizi, tecrübelerimizi alalım. Sol tarafta gösteriyor. Evet. Burada bir grup var. Karakol. Zaptiye karakoluna baskın yapacaklar. Karakolu müdafaa edin diyor. Buradaki bir grup aralarında e, öğrenmişler arkadaşlar. Sızmış bu. Karakolu savunacakmışız. Karakola yetişin diyor. Geliyorum. Amirim geliyorum. Dayanın. Karakola baskın varmış. Hemen geldim, hemen yetiştim. Evet, hemen şöyle kabasını bir alalım. Şöyle bir kabasını alalım. At da bize yardım etsin. Doldur şarjörü. Onu da aldık. Mermi harcamayacağım. Onu da aldık. Var mı başka canına susayan? Gelecekler büyük ihtimalle. Karakolu savunun ve zabitleri kollayın diyor. Tamam. Dışarıdan arkadaşlar. Önce dışarıdan biraz kollamaya çalışacağım. Evet, geliyorlar. Geliyorlar. Iskaladık. Bunlar normal adam mı? Hayır. Bunlar normal adammış. Çekilin aradan. Aradan çekilin. Allah Allah. Niye ateş edemiyor bu? Şunu vur bakayım. Fazla manevra yapınca vuramıyor. Bu da bu da şeymiş. Sivilmiş bunlar da arkadaşlar. Ben de diyorum niye bunlar vurmuyor? Bunlar sivilmiş. Şurada ön tarafta da iki tane sivil var. Bakın ön tarafta iki tane daha sivil var. Onlar da bizimle birlikte. Atı kendime siper olarak kullanacağım. Şu arkada biri mi var? Arkadan sızmaya çalışmış. Vay uyanık vay. Vay kalleş vay.
Onu da hallettik. Onu da kolayca hallettik. Sen de gel buraya. At arabasından mı geldi? Bunun içinden kesinlikle adam inecek. Kesinlikle adam indiriyor. Güzel. Gel buraya gel. Kaçamazsın gel. Gel seni alacağım. Seni alacağım. Abi zırhlı bu. Bildiğin zırh var bunda. Bunu indirdim arkadaşlar. Bunu indirdim. Adam taşıyor olabilir bu. Adam taşıyor olabilir. Onu indirdik. Yetişiyorum. Yetişiyorum. Sakın ölmeyin. Bayağı kalabalıklaştı burası. Bunu da aldık. Şu köşelere gelelim. Onu da aldık. Doldur. Doldur mermiyi. Mermimiz var. Mermi sıkıntımız yok. Etraf dolu zaten. Var mı başka biri? Siviller de bize yardım ediyor. Mermi sesi alıyorum. Nerede? Arkada mı yine? Sizi uyanıklar sizi. Sizi uyanıklar sizi. Şu arkadan zabitleri kollamamız lazım. Zabitler ölürse görev başarısız sayılacak. Bir tanesi bayağı hasar aldı. Şuradaki hasar aldı. Bu taraftaki iyi durumda. Güzel. Önüne girdim. Bana ateş etti. Vazife tamamlandı. Aa, çok kolaymış. Çok kolay oldu. Çok da zor bir görev değildi arkadaşlar bu. Çok da zor bir görev değildi. Kolay görevlerden biriydi. Aldık akçelerimizi, tecrübelerimizi. Buradan bir çetelerle mücadele araya sıkıştıralım. Önce bir abdesti tazeleyelim. Enerjimiz tamlansın. Full görünüyor ama olsun. Tam da fullleyelim. Şuradan. Abdesti aldık. Atla. Güzel. Çetelerle mücadele nerede? Onun haricinde başka görev var mı burada? Hususi vazifeyi yarın yapacağız. E, gizli hazine var mı? Var. Şu gizli hazine o evlerin arasında kalmış. Onu sonra alırız arkadaşlar. Şuradan çetelerle mücadeleye gidelim. Bir de çetelerle mücadele yapalım. Görev yeri burada. Çetelerle mücadeleyi de yapalım. Şu sonraki görevlerden biraz daha fazla şey vermesi lazım arkadaşlar. Bakın bu iki yüz akçe iki tecrübe veriyor. Normal sonraki görevler yüz doksan iki verdi. Az yani. Daha yüksek olması lazım. Bu standart görevler bile daha fazla veriyor. Bayağı yakınmış. Bayağı yakınmış. Bakayım haritadan. Aynen. Direkt önümdeymişler. İçeride de olabilirler. Şu iç tarafta da olabilirler. Olabilir mi acaba caminin içinde? Şu kuledekileri vuralım abi.
Evet. Evet. Mermi yedik mi? Şunu da vuralım. Güzel. Şurada bir tane daha kaldı. Onu da aldık. Güzel. Sen de gel buraya. Güzel. Onu da temizledik. Şu içten temizlememiz güzel oldu. İçten temizlememiz güzel oldu. Şimdi peşime gelecek yayalar. Büyük ihtimalle yayalar peşime gelecek. Geliyor bir tane daha. Al bakalım. Henüz hasar almadık. Çok güzel. Henüz hasar almadım. Diğer taraftan mı geliyorlar acaba? Bakalım. Hayır. Gelmiyorlar. Şuradan bakacağım. Evet. Burada sanki adam var. Aynen. Aldık. Bu taraftan geliyorlarmış. Gelsinler. on dört tane mermim var. Evet. Bir hasar aldık. Bir hasar aldık. Doldur. Doldur şarjörü. Ata vurdu. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Güzel. Kabasını aldık. Şimdi şu karşıki evlerde var büyük ihtimalle birkaç kişi. Şunları da alalım. O da tamam. Sen. Sen de gel buraya. O da tamam. Kim kaldı? Sen mi kaldın? Al bakayım. Başka çatta bir kişi daha var. Sen de al. Vur onu. Ve vazife tamamlandı arkadaşlar. Bu da e, çok da zor değildi. Normal sonraki vazifeden daha çok akçe verdi bana. Şu gizli hazinede kaldı aklım. Onu da alacağım. Onu da alıp hemen te tecrübemiz altmış altı. altı binde akçemiz var. Nerede? Devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et. Şuranın iç tarafında imiş. Buranın iç tarafına çıkmamız için şuradan yukarıya çıkacağız. Atla. Şöyle çıktık. Sıçra, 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 sıçra. Evet, gizli yüz, yüz akçe bir tecrübe veriyordu. Bakalım. Aynen yüz akçe bir tecrübe daha aldık. altmış yedi tecrübemiz oldu. Bunları da en kısa zamanda harcayacağız arkadaşlar. Bütün tecrübeleri, bütün özellikleri fullleyelim. Özellikle silahın mesafesini fulllemek önemli. Yakında inziva var mı? Terzi dükkanı. İnziva nerede arkadaşlar? İnziva bayağı uzaktaymış. Onu da bir sonraki videolarda inceleriz. Bu bölümde karakolu savunduk. Çok da zor bir görev değildi arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.